Evet dedişkolarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Valla son videolarımı izlemeye başladım, tutmaya başladı artık. Valla ben uzun video atmaya başladım artık ben de. Size bu arada karşılık olarak abicim hele bir beğeni derken atladık abi ya. Ne atladık lan öyle? Silah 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 silah. Ver abi silah, ver abi silah. Lan kaçma! Gel buraya. Ulan bir numara benim kilim çaldığım var ya.
Watch out!
Burada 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 burada.
Marked a location.
Kaçma lan!
Awesome.
Karabekir seni öperim var ya. Gel kız sidikli. Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Excellent work.
Gel seni burada kaldıracağım bak gel. Gel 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 sana burada bir şey vereceğim. Gel in aşağı ha.
Excellent.
Lan! Kaçma! Cici kuş ne yapıyor cici kuş? Sıkarsın ha, gel lan buraya. Adam biri paraşüt gel, paraşüt indir abi, paraşüt indir. Oğlum sıkarken sağa sola bakın ha. Abi gavru avlamak ne böyle neler arkadaşlar.
Awesome.
Lan bir numara var ya, seni var ya ifade alacağım bak, hep kirleri bir şey oluyor lan şerefsiz. Adam geldi. Adam geldi. Lan avudu hiç sevmem var ya.
Awesome.
Avudu hiç sevmem ha. Bir şey bak lan, ismine sokayım senin ha.
Watch out!
Megatron six. I am Optimus Prime.
Ha ulan. Gel yavrum gel. Abi bu Megatron takım olacaksın abi.
This ends now, Megatron.
Kaç lan. Kaçma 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 kaçma. Gel buraya gel buraya gel buraya, kaçma diyorum sana, kaçma diyorum sana. Ulan var ya. Hop bir taktik abi, şöyle bir, biraz cover alalım, aşırı alalım. Aa, acil bir adam var lan, onu almam lazım onu. Ulan öl lan öl. Öldü. Biri var abi. Lan bir numara koş koş koş. Şerro koş. Ulan bir numara var ya, ben senin ağzına sıçacağım var ya senin.
Gel buraya. Ha? Seninkini çalmaz mıyım ben?
Awesome.
Sen benimkini çalarsan ben de seninkini çalarım kardeş. Var ya. Hey. Bir kill daha çaldım senin. Gel bakayım buraya, gel gel. Abi takım var abi, takım var. Gel, takım geliyor. Ulan bunları biri gitti abi. Bunu ben vuracağım aslında.
Awesome.
Bir numara vermem lazım. Şu avu değiştirmem lazım ya. Avuk var ya, sevmiyorum şu avuğu ya. Lan o benim lan. Ah, onu da aldım çok şükür. üç kilo bana yazar birader. Nereye gidiyorsun birader? Arkadaşını kaldırdın mı arkadaşını? Kankini kaldırdın mı? Bana öyle bakma. Ana arkadaşı geldi, arkadaşı geldi. Anam anam. Abi adam var ya. Adam nasıl uçtu öyle? Bak bir, bir numara bu gene geliyor bak ha. Ulan! Gel lan buraya gel. Oğlum mermi kalmadan sonra. Abi şu dört beş seviye çanta gelmesi lazım artık ya.
Awesome.
Lan! O bir kill, bir baygın.
Watch out!
Lan dur! Halıya basma lan! Halıya basma lan! Nerede? Oğlum gel lan. Aa, ikisi de baygın. Aa, gel oğlum gel gel gel. Bir numara sana bırakmadım lan yavşak.
Awesome.
Bak araba patladı şerefsiz var ya, gitmeyeyim yürümeyeyim gitmeyeyim. Ne adi şerefsiz lan bu. Gördüm. Tamam. Abi orası çarşı pazar karıştı ortalık.
Ya ağacın önünde.
Gördüm gördüm. Ha şunu mu diyorsun? Öndeki ağaç mı? Tamam. Bunu kim baydı lan burada? Adam baygın bekliyor burada. Ne oldu birader? Ee, sıkıyordun bize. Bot lan bu. Biri geliyor. Arda bebeğim ne yapıyorsun birader? Yok mu senin kaykayın? Ha biri geldi şuraya. Yavrum abi hemen şunu alayım abi. Kilimi çalmadan abi. Kilimi çalmıyor bir yerde. Geliyorum geliyorum. Kilimi çalmayın sakın. O kil benim abi. Lan dur, sıkma sıkma.
Kilimi çalarsın ha. Abi lan adam P doksan sıkıyor. Ulan senin kili çekmem mi lan? Adamda P doksan var lan. Lan can da az var ya. Gene oynayacağım lan sana. Abi can basmam lazım. Adamda P doksan var abi. Yanımdan geçse ölürüm şerefsizim var. Yanımdan geçse ölürüm var ya. Ay. Gel oğlum şimdi bana. Can biraz can bastım biraz. Hay beni evde söyle gerizekalı mal. Lan çıktı. Gel lan buraya. Orada onu olarak böyle kurtulacağım sanıyorum birader. Al düşman, al sana bombe. Aa var ya. Var mı lan bunda bomba falan? Yok lan bunda bir şey bomba ya. Dört numara gel lan, burada da var bomba, var bomba. Bomba at. Adam bomba çekti.
Watch out!
Yok sis attı lan yavşak. Bomba feki veriyor bize. Oğlum in lan aşağı. Top kaçtı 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 kaçtı. Önünde sık. Sık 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 sık. Adam D P'ni sıkıyor lan. Lan bota. Victor dayı. Ulan adam ne topuk yaptı lan. Yattı şerefsiz oraya. Bir cover alalım yerden şurada. O ses var, ses var. Bu gerizekalı birader sen de kulaklık takma mı sen ya? Şurada bir yerde olması lazım ya. Abi size bombacık alacağım bundan sonra yanıma. Kaçıyor. Gel. Lan. Nereye gitti bu? Ulan dört numara senin iki adamın şeyi karıştı, birbirine karıştı ha. Senin ses adamın sesi karıştı var ya lan kaykanıza bak. Hay seni kaykayına sokayım lan yavşak. Önümüzde bir yer bak. Bak sıktı sıktı. Ha. Ulan. Ulan adam olacak oluyor. Al. Bir, ne ara bitti lan? Adam vurduk mu? Ne o? Oo, başarı ödülü kazanmışız birader.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur, kır, parçala. Aslan oğlum benim, hadi. Kalk. Bizimki geriliyor. Yardım edelim abi, yardım edelim. Düşme lan sen bombaya. Vay aslanım benim be.